Siz erkekler evinin görüntüsü geldi mi?
Sıcak burası bizimkinden de sıcak.
Harbi gelmedi mi? Bayağı büyük kavga ettik temaslı hem de.
Lan Murat benim boğazıma bir yapıştı, bir indirirsin Murat'ı.
Kimle? Saçmalama.
Ya gö inanmıyor.
Ciddi söylüyorum bak. Ben?
beş altı kişi kafa kafaya geldik böyle.
Murat'la Bat girdi. Bat bize laf edince birbirimize girdik.
Murat Mert yapıştı.
Murat bir anda...
Sonra Mert yapıştı.
Yapamaz. Sana yapmaz.
Yemin ederim ya. Yemin ediyorum ya.
Sonra ne yaptım biliyor musun Murat'ı? Sana yaptığı hareket var ya. Böyle geziyordu içeride.
Ya.
Ha vallahi
<laughs> Harbiden.
<laughs> Yalan söylüyorlar.
aldı arkadan ondan sonra açtı kollarını bilardo masasına yatırdı.
Ya verilir.
Ya izleyeceğiniz niye yalan söyleyin?
Bilardo masasına yatırdık ya, ciddi söylüyorum.
Bir okur musun lütfen?
Vallahi kaldırdık bilardo masasına yatırdık.
Harbi diyoruz ya.
İzlersiniz.
Normalde verirlerdi.
Vermediler mi?
Hayır.
Görürsünüz ki.
Harbi bilardo masasına yatırdık ya en son.
Şakasız söylüyorum, bilardo masasına yatırdık.
İyi misiniz?
Biz iyiyiz, biz
Bir şey yok.
Murat iyi mi?
buradaysak. <laughs> Siz bir de karşı tarafı görün.
Aşkım ciddi mi?
Evet.
Sen bir kızarmışsın ama cidden.
Murat iyi mi?
Evet. Diyorum ya ciddi diye.
Neyi var?
En son ayakkabılarını arıyordu evin içinde.
Ben de çok şaşırdım.
Aşkım sana hiç inanmıyorum. Sen kavga edemezsin.
Lan vallahi. Kavga etmeyin, ben benim işim yok zaten de.
Niye, konu ne ki?
Öyle. Kullanıyorsun, Gizem'i kullanıyorsun dedi bana.
Ama boğazına niye yapıştı senin? Döverim onu.
İşte bir anda o da kaptırdı kendini galiba bir şeylere.
Ben de sinirlendim.
Dur bir gelsin de onu bir döveyim.
Herkes bilmem.
Aşkım.
Gizem nerede?
Sen hayırdır sabah sabah yine Aynur Hanım üstüne oynuyor.
Yolacağım saçını en son o olacak da zaten. Ama yapmıyorum. <laughs> Sakin karakterimi koruyorum yani.
Canlı yayın açıp söyle, öyle olmaz.
Gerçekten. Aa evet doğru.
Canlı yayın, canlı yayın aç.
Prim yapmam gerekiyor ya onunla çünkü.
Biraz Aynur üstten prim yapman gerekiyor çünkü.
Çünkü ihtiyacım var. Bize ekran verilmişti falan. İzlerken ben demişim ki işte neyse ki sevgilim böyle bir varoşa bakmaz gibi bir şey söylemişim.
Varoş kelimesi senden çıkmaz ki.
İşte aşkım ben de öyle düşünüyorum ama çıkmış da olabilir. Emin değilim.
Söylediğine emin misin?
Çünkü Aynur'la biz yan yanaydık, konuşuyorduk. Biz onunla ne zaman bir araya gelsek böyle şeyler yapıyoruz arada. <laughs> Yapıyorduk. Ben de dedim ki bunun hesabını sadece bana sormayacaksın. Çünkü sadece bana sordu.
Ya şu an seninle arası iyi ya, onun için sana sordu.
E tamam. Hayır hayatım.
Hayır, seninle muhabbet edebiliyor ya.
Sen ne kadar s**sin ya.
Hayır, Gizem'e söylüyorum.
Konu o değil.
Tamam ben de anladım.
Tamam sen al. Heh.
Ama ilk başta sana soruyor şu an, onu demeye çalışıyorum.
Yo ona hiç sormadı ki.
Tamam, ona senden sonra sekecektir.
Sorulmadı. Ekran önünde sorulmadı. Arkasında soruluyor. Ben bunu söylemeye çalışıyorum.
Ha okey, anladım.
Anladın mı? O zaman heh, yan, aynen öyle.
Ya, yanlış kişi oynadın dedim.
Ağzına da takmış bir sinsi. Sinsiden başka bir şey bilmiyor herhalde. En büyük sesinin kim olduğunu gayet iyi bence ben ve herkes gördü diye düşünüyorum.
Neyse. Gerek yok.
Evet, onlara istediği primi vermeyeceğim.
Dilara. Dilara. Gerek yok.
Bunu da ben çıkartacağım artık.
Hayatım o nerede koktu ya?
Ben cidden çıkartacağım bunu.
Tamam bana tak.
Hayır. Hiç kimse takmayacak bunu.
Ya sen de ne çocuksun ya.
Ne alaka çocukla şimdi?
on beş yaşına dönüyorsun.
Aa, çift bilekli ya bu.
Tamam ne yapayım, kırmış.
Ne, tek mi takayım?
Evde bıraktım.
Hmm.
Şaka söyledim ben sana. Ne tepkini merak ettim.
Yalan söyleme.
Hadi.
Ya, geç bunu.
Evde komodinin <laughs> üstünde.
Yalan söylüyorsun.
Nereden biliyorsun?
Yalan söylüyorsun.
Nereden biliyorsun?
Ben bilirim.
Hemensin komodinin üstüne yarın takıp geleceğim.
Çok telaş vardı gözünde.
Yarın takarsan ben de takarım. Ya çocukla ne alaka? Çift bilekliği anlamı var yani. Tek mi takayım bunu? Hayır, bu eğer birimizin bileğinden çıkarsa ilişki bittiğinde çıkabilirdi.
İnternete yazacağım.
Ama bu benim anlamım.
Çift bilekliğinin şeyi nasıl diye. Yani senin anlamın bu.